Arkadaşlar merhaba. Bu videoda kendimin de merak etmiş olduğu ve bulamadığım bir video içeriğiydi internet üzerinde. Kendim çekmeye karar verdim. Supplementler markasının bisküvili whey proteini. Hep merak etmişimdir zaten bisküvi yani nasıl bir aroma verecek acaba diye. Fakat şöyle bir şey var. Bisküvi kreması tadındaymış bu, yani tam bir bisküvi olmadığı yazıyor. Bunu deneyeceğiz bu video. Suyumuz burada hazır. 150 mililitre bir suyun içerisine koymamız önerildi. Ben 200 mililitre koydum. 150 bayağı bir az çünkü. Kaliteli ham madde kullandıklarını söylüyorlar. Kokusunu çok bir şeye benzetemedim. Bayağı bir topaklanma var. Diğer kullandığım markalarda genelde böyle pürüzsüz toz şeklinde oluyordu. Fakat bu bayağı böyle katı bir şekilde geldi. Kokusunu şöyle tarif edeyim size. Hani bisküvi, yani harbi bisküvi kokuyor. Biraz daha iyi çalkalayalım. Evet. Gayet güzel. Ben bayağı beğendim bunun tadını ya. Bisküvili güzelmiş yani supplementlerin. Dediğim gibi fiyat performans denemek için böyle alabilirsiniz. Kargo ücret almıyorlar sizden. 13 liraya aldım. Gönderdiler. Amino asit profili belli olduğu için tercih ettim diyebilirim. Yani birçok markada belirtilmez bunlar. Bu adamlar belirtmiş. Fiyatı da uygun diğer emsallerine göre. Yurt dışında da üretiliyor yani. Ne içtiğimiz belli kısaca. Tadı da güzel. Topaklanma olmadı. Yalnız ilk dökerken biraz böyle kaliteli bir görüntü vermedi bana. Ama tadını beğendim yani. Çok azıcık da belki karışmamış olabilir içerisinde ama öneriyorum.